Mühendis Kadınlar Derneği'ni niye kurduk? Önce biraz ondan bahsedeyim. Aslında temelde bu fikri ortaya attığımda ve 6 arkadaşımla da bu konuyu konuştuğumda hepimizin hissiyatında uzun zamandır düşündüğümüz ortak bir noktamız varmış. Bizler çok uzun zamandır sektörün içerisindeyiz. Kendimizi geliştiriyoruz. Bizim ekiplerimize dahil olan arkadaşlarımızın gelişimlerine destek oluyoruz. Çok şey katıyoruz ama bir noktadan sonra gördük ki aslında bunu artık kadın mühendis adaylarımızla, sektördeki diğer kadın mühendislerimizle bu faydayı paylaşmazsak aslında üretmemizin de çok bir manası yok. Temelde bu fikirde bir araya geldik ve ondan sonra da yola çıkmaya karar verdik. Biz derneği kurmak aşamasında çokça araştırma yaptık. Aslında tek başına bir kadın mühendis derneği olmadığını da gördük. Mimar ve mühendis iş insanları, iş adamları, iş kadınları dernekleri olmakla beraber tek başına bir kadın mühendis derneği yok. Dolayısıyla aslında farkında değildik ama araştırmalarımız sonucunda ulaştığımız bu sonuç Türkiye'de tek başına bir kadın mühendis derneğimiz gerçeğini de ortaya çıkartmış oldu. Peki dünyayı soracak olursanız globalde ise durum şöyle: iki tane mühendis kadınlar özelinde oluşmuş kuruluş var. Bunlar da bir STK ama oldukça büyükler. Bir tanesi Amerika'da ve diğeri de İngiltere'de. Women in Engineering ve Women in Society olarak isimlendiriliyorlar. İngiltere'deki, yani her ikisi de oldukça büyük ve dünyanın gündemine de aslında bir şekilde yön veriyorlar. Bizim de en büyük hedeflerimizden, amaçlarımızdan biri Türkiye'den Bursa Mühendis Kadınlar Derneği'ni bu iki globaldeki kuruluşun yanında ismini aslında koymak istiyoruz. Bu ana kadar neler yaptık? 3 tane halihazırda projemizi devreye aldık. Bunlardan birincisi Kutup Yıldız'ın projesiydi. Bizim her zaman diyorum ilk göz ağrımız Kutup Yıldız'ın projesi. Biz dernek olarak Women in Engineering gruplarıyla çalışıyoruz üniversitelerdeki. Kutup Yıldız'ım menti ve mentörlük üzerine kurulmuş olan bir program. İlk mezunlarımızı da Haziran ayı içerisinde verdik. Burada 20 tane mentimiz vardı. Üyelerimiz arasında gönüllü mentörlerimizle beraber 6 aylık bir yolculuğa çıktık. Burada sadece mentörlük vermedik. Neye ihtiyaçları varsa eğitim olarak, teknik ya da yetkinlik, davranışsal eğitim olarak da neye ihtiyaçları varsa arkadaşlarımızla bunları konuştuk, kadın mühendis adaylarımızla ve eğitimleri planladık. Bu noktada şunu söylemek isterim.
Projelerimizin her birinin sürdürülebilir olmasını önemsiyoruz. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerini desteklemesini önemsiyoruz. Bunun dışında bizim için yine çok önemli olan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde 2020 yılında devreye aldığımız Dönüşüm Bugün projemiz vardı. Dönüşüm Bugün projesinde de sektördeki mühendis kadınlarımıza destek vermek istedik. Şöyle ki belirli bir nedenle sektörden uzak kalmış olan kadın mühendislerimiz eğer tekrar sahalara dönmek istiyorlarsa onları desteklemek istedik. Bu destekte onlara yine bu sektörden uzak kaldıkları zaman içerisindeki gelişmelerle ilgili yoğun bir eğitim planlaması yaptık. Eğitimlerini verdik ve sonrasında onlara koçlar atadık. 13 kadın mühendisimizle de biz yolumuza devam ettik. Bu yıl sonu itibariyle projeyi sonlandırıyor olacağız. Tabii ki sürdürülebilirliği önemsediğimiz için bu noktada projenin ikinci fazını önümüzdeki yıl için açmış olacağız tekrardan. Şanslı bir projeydi çünkü projeye başvuran kadınlarımızdan bazıları halihazırda şu anda işlerine yerleştiler aslında. Bir diğer projemiz yine bizi heyecanlandıran Genç Mimozalar projemiz. Burada tekrardan kadın mühendis adaylarımızı destekliyoruz. Buradaki amacımız da toplumda gönüllülük bilincinin oluşmasını sağlamak. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerini destekleyecek projeler yaratmalarını bekliyoruz. Yine VİE'lerle çalıştık. Başvuruları web sitemiz üzerinden alıyoruz. Her projemiz için böyle. Ve bu projeye 36 kadın mühendis adayımız başvuru yaptı. Şimdi lise ve ortaokul çağındaki çocuklarımız için de bir proje hazırlığı içerisindeyiz. 2022 yılı içerisinde ikinci listemizin önceliğindeki proje de bu olacak. Burada yapmak istediğimiz şey çocuklarımıza mühendisliği, mesleği biraz tanıtmak. Ama mühendislik pompalamak istemiyoruz. Sadece mesleği tanımalarını istiyoruz.